Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. İnşallah 24 Şubat Cumartesi günü Berat Gecesi'ni idrak edeceğiz.
Peki Mücahit kardeşim, Berat Gecesi nedir?
Hicri takvime göre mübarek 3 ayların ikincisi olan Şaban ayının 15. gecesine verilen isimdir Berat Gecesi. Arapçadaki Beraetün sözcüğünün zamanla Türkçeleşmesiyle Berat kelimesi yaygınlaşmıştır. Berat kelimesi sözlükte bir kimsenin yükümlülüklerden kurtulması manasına gelir. Allahü Teala bu gecede pek çok kulunu bağışladığı ve dolayısıyla affa mazhar olan insanlar günah yüklerinden kurtuldukları için bu geceye Berat Gecesi denmiştir. Arapça eserlerde bu gece için mübarek gece anlamında Leyletun Mübareke ve rahmet gecesi manasında da Leyletur Rahme isimleri verilmiştir.
Mücahit abi, Berat Gecesi ile ilgili hadis-i şerifler nelerdir?
Buyur kardeşim. Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerife göre sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. İnna Allâhe Teâlâ yenzilu leyleten nisfi min Şa'ban ile semâ'id dünya feyaghfiru li ekser min adedi şa'ri ganemi kelb. Türkçesi şöyledir. Yüce Allah Şaban ayının yarısı gecesinde, yani Berat gecesinde dünya semasında rahmetiyle tecelli eder ve Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri adedinden daha çok sayıda kişiyi affeder. Kelp kabilesi o dönemde Suriye bölgesinde yaşayan ve koyun yetiştiriciliği ile meşhur olan bir Arap kabilesiydi. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Berat gecesinde Allah'ın rahmetinin ne kadar çok tecelli edeceğini belirtmek amacıyla bu ifadeleri kullanmıştır. İbn-i Mace'de geçen başka bir hadis-i şeriften öğrendiğimize göre de sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam o geceyi ihya etmemizi, yani ibadetlerle Berat gecesinden istifade etmemizi ve gündüzünü de oruç ile geçirmemizi tavsiye etmiştir. Bizler de 25 Şubat Pazar gününü oruç ile geçirebiliriz inşallah. Ek olarak şunları da söyleyebiliriz. Kütüb-i Sitte'de geçen sahih hadis-i şeriflerden öğrendiğimize göre sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan'dan sonra içerisinde en çok oruç tuttuğu ay şu an içerisinde bulunduğumuz Şaban ayıdır. Bu durum Şaban ayının önemini daha da arttırmaktadır. Rabbim bizleri 3 ayları en güzel şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Berat gecesi günahlarımızın bağışlanmasına vesile olsun. Allah'a emanet olun.
معتمدي فبدنياي.